Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 17 Aralık Cuma akşam İzmir tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İzmir'de 7 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte 7'li plase, ikinci koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene elimden geldiğince kendi tuttuğum ve takip ettiğim safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videomu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında Maiden 3 yaşlı Arapların 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Muhammed Mir Bignat'ı piste çıkacak olan 5 numaralı Tunçşah isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 22'de 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan 3 numaralı Poker Face isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 6 numaralı Oğlum Mutlu isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ikinci banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Burada 2 numaralı safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa Sinan Özen'de piste çıkacak olan 2 numaralı Baba Cerceri isimli safkanı buraya ekleyebilirler. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yaşlı Arapların 1600 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kaan Can Göçer'e piste çıkacak olan 5 numaralı Solomon isimli safkana vereceğim. Rakibi nokta ise öncelikli safkanım Muhammed Mirbik'te piste çıkacak olan 4 numaralı Memoa isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Çayır Ağası isimli safkan gerçekleştirebilir. Yeri olan arkadaşımız ise 3 numaralı Ahmet Ali isimli safkanı da buraya yazabilirler. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Berkant Göçer'e piste çıkacak olan 6 numaralı Cihan'ın Gülü isimli safkana vereceğim.
Rakibi nokta ise öncelikli safkanım Cemal Paso'da piste çıkacak olan 1 numaralı Hürsev isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Erhan Aktuğ'da piste çıkacak olan 3 numaralı Ayduru isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Gurme isimli safkana vereceğim. Rakibi nokta ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 2 numaralı Overty isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Barış Kurdela'da piste çıkacak olan 3 numaralı Dipman isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise satış 1'de 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Muhammed Mirbik'ten piste çıkacak olan 15 numaralı Büyük Ajiba isimli safkana vereceğim. Rakibi nokta ise öncelikli safkanım Arif Okan Pazar'da piste çıkacak olan 4 numaralı Akarca Kaan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 1 numaralı Empire Sun isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı, kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Görüşmek üzere.